Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugün bir süredir merakla beklediğiniz diyeyim çünkü gelen mesajlardan o şekilde anlıyorum. Özellikle antrenman konusunda antrenman bonuslarını nasıl 10'a çıkartabileceğimiz soruluyor. Ki bu sorulmasının en temel sebebi de geçen turnuvada turnuva maçlarını kaydederken zirveye giden yol turnuvasında bütün performansların, bütün bonusların 10 olduğunu görüyordunuz. Hem bireysel bonusun hem de takım bonusu 10'du. Peki şimdi gördüğünüz gibi şu an 4. Hatta bireysel oyuncuların da hepsi 4. Peki bu nasıl oldu? Şimdi arkadaşlar her gün son itibariyle ikinci güne geçerken %20 düşüyor. Yani 10 ise 10'dan 8'e düşüyor. 8 ise 6'ya düşüyor. 6 ise 4'e düşüyor. Şimdi ben bu videoyu çekmek isterken öncelikle biraz düşüreyim dedim. Şöyle ki 3 gündür, bu 3. gün, 3 gündür hiç antrenman yapmadım. Ama siz siz olun, 3 gün beklemeyin. Yani normal şartlar altında antrenman bonuslarını sürekli 10'da tutun. 10'dan ertesi gün itibariyle 8'e düştüğünde sabahleyin 8'e düştükten sonra hemen 10 yapın. Ondan sonra devam edin. Şimdi ben üst üste aynı işlemi birkaç kere uygulayacağım ki 4'ten 10'a çıkartayım. Ama işlemin ne kadar zor olduğunu, daha doğrusu 8'deyken 10'a çıkarmanın ne kadar kolay olduğunu ama her gün girip antrenman yapmazsanız olayın ne kadar zorlaşacağını göstermek açısından önemli. Şimdi öncelikle bu antrenmanları nasıl yapıyoruz? Bunun için neye ihtiyacımız var? Hemen oyuncuları seçelim. Şimdi arkadaşlar oyuncular gördüğünüz gibi hepsi 4'te. Hem as takım hem yedek takım. Ha, bu arada as takım yedek takım derken gerçek oyuncuları benim bugün için ayarladığım bir takım. Şu maç, şu benim as kadrom şu an itibariyle. Şimdi as kadro bu. Hatta fark etmiyor gerçi. Şu şekilde başlayacağız. Şöyle göstereyim. Evet. Bu benim as kadrom bu şekilde olacak şimdilik. Şimdilik bu şekilde olacak. Yani as kadroyu bu şekilde yapıyorum. Yedekler ve devamı da böyle olacak. Şimdi antrenmanlara gelelim. Maksat arkadaşlar bunu söylememin sebebi şu. Şimdi oyuncuları seç diyorum. Gördüğünüz gibi asıl oyuncular hepsi seçili. Yani seçeceğim. Ondan sonra yedekler var. İlk 7 tane yedek oyuncu S1'den S7'ye kadar olanlar takıma her an girebilecek tarzda olan oyuncular. Hatta o oyuncuları biraz değiştirmemiz lazım. Koca Yusuf, Nuri Necmi, Ergun, evet. Çok değiştirmemize gerek yok aslında. Buraya sadece bir tek Cezzar Ahmet Paşa'yı alabiliriz. O kadar. Evet. Tabii yedek kadro da önemli arkadaşlar. O yüzden Cezzar Ahmet Paşa'yı Taşıyamıyor muyum şuradan? Buradan taşıyamıyorum şu an. Neyse. Hemen kadrodan yapalım. Ha, çok gerekli mi? Evet. Gerekli arkadaşlar. Cezzar Ahmet Paşa'yı şu bombacının yerine koyalım. Cezzar Ahmet Paşa burada dursun. Oruç Reis kırmızı kartı var ama devam etsin o. Şimdi takımda bu şekilde kaydedelim. Tamam. Takımımız bu şekilde kaydedildi. Şimdi gelelim. Takımı hazırladık. Takım hazırlamanın önemi şu. Az kadroya dokunmayacağız. Yedek kadrodaki elemanları tabir yerindeyse bonusu arttırmak için elimizden geldiği kadar kullanacağız. Aşırı kullanacağız yani. Az takım oyuncularım gördüğünüz gibi biraz hafiften şeyleri, performansları biraz düşük olanlar var. Fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar bunu yapabilmek için 28 kişilik kadronuzun tamamının dolu olması lazım ki bende şu an 27 kişi var kadroda. Bir tane eksildi, bir tane daha eksilecek, 26 yenecek. Onları tamamlayacağız sonra. Neyse. Şimdi hepsini seç diyorum. Bütün kadrodaki elemanları. Ve gördüğünüz gibi hepsi de gördüğünüz gibi yani 4 pozisyonunda sadece 4 bonusu var. Önce fizikselden başlayalım. Isınma, germe. Hatta şu antrenman taktiğini hızlı antrenman videolarında koymuştum. Hızlı antrenmanla alakalı bir video çekmiştim. Orada da bulabilirsiniz. Beceri alıştırması, pas, koşu, şut. %7,5. Gördüğünüz antrenman. Bitti. Şimdi 2 çarpı al dediğim zaman arkadaşlar reklam çıkacak. Ben o reklamı izlememek için kaydı durdurup sonra reklam bittikten sonra kayda devam edeceğim. Bilginiz olsun. 2 çarpı alıyorum. Dediğim gibi antrenman çıkarken kapatacağım. Bildiğiniz gibi 25 tane normal oyuncu gelişimi antrenmanı var. Şuradan aldığınız. Bir de ayrıca 15 tane şu an, evet, şu an bonus kazana tıklamadan önce hemen. Evet arkadaşlar, antrenman reklamı izledik. Şöyle hızlı bir şekilde bitirelim. 4'ten gördüğünüz gibi arkadaşlar çatır çatır yükseldi. Şimdi bunu antrenmanı tekrarla deyip bir daha yapacağız. Yine 2 çarpıya basıyorum. Şimdi bonus kazana tıklamadan önce dediğim gibi tekrar durduruyorum ekranı. Evet, bitti. Reklamımız. Şöyle hızlanalım. Evet, şimdi arkadaşlar takımı iki kez Tüm takıma antrenman yaptırdık. Bir miktar azaldı tabii ki. Normal şartlar altında arkadaşlar %8'deyken bu şekilde iki kere antrenman yaptığınızda 4'ü de neredeyse tamamı %10 olacak şekilde oluyor. Şimdi biz 4'ten başladığımız için biraz zorlanıyor. Şimdi bir tane daha yapacağız. Yine antrenmanı tamamla diyorum. Ama seçmiş olduğum antrenman programı bu arkadaşlar. %7,5 çok yoğun bir antrenman değil. Hatta gördüğünüz gibi çok kolay ve kolay antrenmanlardan seçili. Ve takımdaki oyuncularının tamamının aktivitelerini arttıracak gibi. Hem de savunmasını, hücumunu ve fiziksel, zihinsel gelişiminin tamamını arttıracak bir antrenman şekli bu. Ama bu genelini arttırıyor ya. Normal şartlar altında biliyorsunuz. Ben oyuncuları şuradan dinlenme paketleri biriktirdikten sonra oyuncunun mevkisine göre özel antrenman yaptırıyorum. Bu sadece genel antrenman. Tekrar bonus kazan demeden önce durduruyorum. Evet, bitti. Üçüncü reklamımız. Evet, topu sahip olmayı 10 yaptık. Diğerleri 8.5'ta kaldı şimdilik. Ama arkadaşlar bunu yaparken de bütün oyuncularımız şu an bireysel performansları 10'a ulaştı. Gördüğünüz gibi. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi tek yapmak istediğimiz şey takım bonusunda şu 3 tanesini topa sahip olma haricinde hücum, savunma ve kondisyonunu da 10'a çıkartmak. Şimdi tekrar reklam izlememe gerek yok artık. Yani reklam, yani tabii sizin fazla reklamın var diyorsanız izleyebilirsiniz ama ben fazla bir reklama gerek duymadan hemen şunu kapatıyorum. Oyuncuları seçeceğim. Asıl ve yedek oyuncular arasındaki farkı o yüzden seçtim. Asıl oyuncuları, yani ilk 11'deki oyuncuları ki yedeklerden de ilk 11'e takviye edecek 3 oyuncu değiştirme hakkınızı kullanırken alabileceğiniz oyuncular durur. Ayrı bir şey. Ama şu an rezervleri kullanmanın zamanı geldi. Rezervdeki oyuncuları seçiyorum. Bunun yanında şimdi Koca Yusuf'u almam. Duvar Necmi'yi de almam. Alabileceğim oyuncu Ergun Plak olur. Belki Cezzar Ahmet Paşa olur. Belki şu oyuncu olur. 3S3'lü Stromberg gibi bir oyuncu. Kaleciyi de antrenmana katıyorum. Yani adam bol olsun diye katıyorum. Başka bir şey değil. Biraz önce seçmiş olduğum antrenman programının aynısı. Isınmayla başlıyorum. Germeyle bitiriyorum. Savunmadan kafa vuruşunu alıyorum. Top çevirmeyi alıyorum. Hücumdan da pas, koşu, şut ve beceri alıştırması alıyorum. 7.5. Dediğim gibi iki çarpıyı yapabilirsiniz istiyorsanız. Ben şu an yapmayacağım. Yapmadan da olduğunu görelim istiyorum.
Yani bir küçücük oyuncu gibi bir şey. Savunma 8 nokta küsür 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 de kaldı. Kondisyon da öyle. Yani çok minnacık. Yani 5-6 tane oyuncuyla bile yapılabilir bir şey. Şimdi bütün oyuncuları tabii size şöyle bir şey var. Yedekteki oyuncuları zaten takıma girmeyecekler. Öyle değil mi? Yani bir antrenman daha yapsalar çok bir şey kaybetmezler. Evet. Geldiler. Hepsi 10 oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane tüm takıma antrenman yaptırdım. Bir tane de işte bu ekstra antrenman yaptırdığım zaman hemen hemen tamamı 4'ten 10'a çıkmış oldu. Ve şimdi bir de fiziksel olarak bakalım. Yaklaşık 90'lar civarındaydı oyuncular. Kimisi yani 90'ın üzerindeydi pek çoğu. Arada 80 üzerinde olan bir kısım oyuncular vardı. Gördüğünüz gibi %30'lara yakın performans kaybettiler. Peki bu noktada ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar zaten her gün antrenman yapıyorsanız 8'den 10'a çıkartmak 1,5-2 antrenman. Başka bir şey değil. Yani bir antrenman bütün tam takıma yaptırdıktan sonra geri kalanı yedekteki oyuncuları 1-2 kere kullanmak suretiyle bütün takımı 8'den 10'a getirebilirsiniz. Ben 4'ten 10'a getirdiğim için 3 tane üst üste genel antrenman yapmak zorunda kaldım. Tamam mı? Öncelikle bunu düzeltelim. Şimdi benim birkaç saat sonra maçım var. Dolayısıyla takımın kondisyonunu arttırmam lazım. Günlük 25 tane kondisyonunuz var. Şuradan yani yukarıda görmüş olduğunuz token'ın yanındaki dinlenme paketine tıklayıp reklam izleyerek bunu alabiliyorsunuz. Ayrıca oyuncunun içine girip şu ücretsize tıkladığınız zaman verdiği reklamlar da var. 15 tane reklam da burada var. Ki ben buradaki 15 tane reklamı en azından gördüğünüz gibi 2 tanesini 3 tanesini takımı geliştirmek için kullanıyorum. Yani takım antrenmanında kullanıyorum. Dolayısıyla geriye en az 11 tane antrenman paketi kalıyor. Dinlenme paketi kalıyor. Bu dinlenme paketlerinde oyunculara birer birer verebilirsiniz. Ben şu an göstermek için tıkladım. İkinciyi tıklarsak biliyorsunuz gidiyor. Sadece bir oyuncuya bir tane yapıyorsunuz. Bittikten sonra aynı oyuncuya veya bir başka oyuncuya tekrar bir tane yapıyorsunuz. Tek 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 ilerlemeniz gerekiyor. Velhasıl arkadaşlar antrenman programı bu. Şimdi ben bütün o takıma şöyle birer tane, tabii ben dediğim gibi 4'ten başladığım için böyle ki ben evet 3 gün boyunca antrenman yapmadım ama 3 gün boyunca 25'er tane dinlenme paketimi alıp kenara koydum gördüğünüz gibi. Ve takımı da sadece takımın içerisindeki burada belki şunu, bunda bu kötülüğü var işte. Tam başlayacağız. Şöyle birer tane getirelim.
Evet. Pele'yi de aldık. Şunu da aldık. Sarı fırtınaya da verelim. Evet. Şöyle birer tane dinlenme paketi. 11 tane gördüğünüz gibi. Şöyle. Fazla fazla olduğu için verdim. Ama şimdi geri kalanları şöyle tıklayıp reklam izleyip vereceğim. Olay bitecek arkadaşlar. Evet. Takım bonuslarını ve bireysel bonuslarını en kolay, bence en kolay yapma şekli, antrenman modeli bu arkadaşlar. Ve bunu yaptığımız zaman da tüm takım genel olarak gelişiyor. Ama dediğim gibi mesela Sarı Murat defansif özellikleri yüksek bir oyuncu. Ben elimdeki dinlenme paketlerinden bir kısmını sadece DC antrenmanı yaparak, ki DC antrenmanını biliyorsunuz antrenman videolarım arasında bulabilirsiniz. Veya işte bir AMC antrenmanını veya PL'yi yaptığım gibi AMC ST tek bir antrenman videosu çekmiştim bu ikisi için. Özel antrenmanları hücumu yönelik olarak seçmiş olduğum antrenman programını bunu uyguluyorum. Tek bir oyuncuyu geliştirmek için. Ama mesela şu an üzerinde devam ettiğim, edeceğim daha doğrusu bu oyuncu var. Sol kanatta bunu geliştireceğim. Buna DL-DR antrenmanı uyguluyorum. Aynı antrenman programını Cezzar Ahmet Paşa'ya da pardon, Cezzar Ahmet Paşa değil. Neredesin? Takım oyuncularının yerlerini değiştirdik. Gazi Osman Paşa. Şurada. Gazi Osman Paşa'ya uyguluyorum DLDR antrenman programını. Sol kanattan, sağ kanattan gelişiyor. İnşallah buna da devam edecek. Bunu biraz daha yükselteyim. Ondan sonra sol kanat oyuncusunu da yükseltip dörtlü veya duruma göre üçlü ama daha güçlü bir defansla karşınızda yer alacağım. Dediğim gibi antrenman dinlenme paketlerini biriktirip bu şekilde özel antrenmanlarda yapıyorum. Ama günlük genel antrenman programım bu. İki antrenmanla olayı bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Sözün bittiği yerdeyiz. Kendinize iyi bakın. Meccanen de kalın.